Efendim ben Vanş Ankur Kotari'yi altı yıl önce Rati ailesinden evlatlık aldım. Efendim Rati ailesinden herhangi birinin oğlumu görmesini istemiyorum.
Şimdi karşınızda Tatlıcı Ved'in lezzetli tatlıları.
Başka bir şey olamaz mıydın? Neden tatlıcı oldun?
İkiniz de ya da ailenizden herhangi bir üye Vanş'la görüşmeye ya da herhangi bir şekilde ona yaklaşmaya çalışmayacak.
Tatlı yapmak istemiyor musun? E sen de yapsana hadi. Küçüklerden olsun.
Üzgünüm baba. Senden izin almadan ben senin dolabını açtım. İçinde de bunu buldum. Bana babamla ilgili yalan söylediniz.
Kızım.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.